Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle enerji hisselerinde ucuz kalan şirketlere bakacağız. E, orta vadede güzel karlar vereceğini düşünüyorum. E, videoya başlamadan önce e, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İlk olarak Naten'le başlayalım. Evet, dibinde böyle devam eden tren, bir trendi var. Şu an trende çok yakın. Üst tarafta da şöyle bir çizgi çekebiliriz. Destek seviyelerine bakalım. Ee, yüz kırk iki direnci var. Burayı geçmeyi denemiş. Bakın şurada bir denemiş. İşaretleyelim. Burada bir denemiş. iki destek olarak yapmış hep ama şimdi direnç olarak çalışıyor. Şurada da direnç olarak çalışmış. Evet, bunu geçerse üstü çok açılır ve şu e, mor trendi geçebilirse rengini değiştireyim. E, mavi yapayım. Şu mavi trendin üstüne atarsa önü çok açılır. E, yüzde dört yüz bedelsizi var. E, ve patron geri, geri alımı yapıyor diye biliyorum. yüzde dört yüz bedelli başvurusu yaptılar. Daha kabul edilmedi. Evet, finansallarına bakalım. P D D'si bir otuz dört. Çok ucuz. F K'sı sekiz. E, net karı bu yılın beş yüz yetmiş sekiz milyon. E, geçen yıldan daha az kar etmiş ama patron geri alım yaptığına göre yeni bir gelişmeler olacaktır. yüzde dört yüz bedel, bedelsiz başvurusu da var. Bu hisseye olumlu yansıyacaktır zamanla. Çünkü çok ucuz kalmış diğer enerji hisselerine göre. P D D'si birlerdeydi. Bakalım bir kontrol edelim. P D D'si birlerde, F K'sı sekizlerde, yani tüm hisselere göre çok ucuz kalmış. E, artık buna da geleceklerini düşünüyorum yavaş yavaş. E, ikinci hissemiz Aydem. Aydem Enerji. Evet, şöyle bir sıfırdan çizelim. Aydem e, zirvesinden yüzde kaç düşmüş bakalım bir. yüzde ellilik bir düşüş yaşamış. Çok büyük bence bu şirket için. Yani çok güzel fırsatlar da oluşturacak yeni girenlere. Öyle düşünüyorum. Evet, aşağıda yükselen trend devam ediyor. E, hissenin şu aralıktan çıkması lazım. Şu an tam üstünde. Bu aralıktan çıkması lazım. E, eğer o aralığa girerse biraz bekletebilir yani. Evet. Fibonacci çok bir şey göstermiyor. Sadece on altı elli bir noktası çok kritik. Önemli.
E, bu nokta. Silebiliriz bunu. Çok önemli bir destek göstermedi bize. Kendimiz bakalım. Şurası var. E, buradan döneceğini düşünüyorum açıkçası. Bakın burada direnç olarak çalışmış. Burada da destek olarak çalışmış. E, burası son nokta olacağını düşünüyorum. Düşüşünde. Bakalım oraya bir yüzde beşlik bir düşüş, yüzde üç, yüzde dörtlük bir düşüş daha gözüküyor. Ama garanti alım yapmak istiyorsanız şu e, dikdörtgenin kutucuğun üstünde kaldığı süre boyunca e, risksiz gözüküyor. Onun üstünde e, artık yukarıya doğru atabilir kendini. İlk hedef şurası olur. Şu bölge. İkinci hedef şu bölge olur. Sonrası yeni zirvelere bakar diye düşünüyorum. Ama ilk önce e, kaç seviyelere? on yedi, e, on altı seviyeleri geçilmek zorunda. Yoksa aşağıda birazcık da gidecek yeri var. Maksimum yüzde on. E, bana göre dönmesi gereken yerde yüzde beşlik bir düşüş diye düşünüyorum. Aydem'in finansallarına bakalım. sıfır altmış iki P D'de on F K. Ya aşırı ucuz bir şirket ya. Hisse başına bir kırk dört kar oranı var. Gayet ucuz. E, iki bin, iki bin yirmi birin e, yıllıklandırılmış karında eksi yazmış. Bu yıl e, milyona geçmiş artık. Artı yazmış. Bakalım bu zamana kadar. Evet. Aydem'in e, chat raporu da vardı. Aydem tarafından yapılması planlanan Göktaş S yardımcı kaynak e, G E S projesiyle chat süreci başladı. Ne yazmışlar? E, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı açıklama yapmış. E, planlanan Göktaş e, chat süreci başlamış. Bunu kapalı olarak atmışlar. Bu da e, olumlu bir süreç yaşatabilir Aydem için kabul edilirse. Evet. Önemli olan yerlerim şu bölgeden geçilmesi ilk başta. Şuraya, şu trendin üstüne atması. İkinci önemli bölge şu dikdörtgenin üstünde kalıcı olması. E, bunların üstünde kalıcı olduğu sürece hissenin önü çok açık. Ben böyle düşünüyorum. Gayet orta vadede güzel karlar bırakacağına eminim. E, şirketin, şirketin finansalları da iyi. Artık e, zarardan kâra geçmiş görüyorsunuz. E, öz kaynaklarında iki kat bir artış var. İki kattan daha fazla hem de. E, iki kattan bir tık azmış. dokuz milyonmuş iki bin yirmi birin on ikinci ayında. iki bin yirmi ikinin on ikinci ayında on yedi milyon olmuş. Gayet güzel bir artış. Evet, diğer hissemize geçelim. Ayen Enerji.
Enerji hisselerinin çok büyük düşüşler yaşandı işte bu e, GESAN'ın düşüşüyle birlikte. GESAN o kadar düşmedi ama diğer hisseler daha çok düştü onun etkisiyle. Evet, destek seviyelerine bakalım Ayen Enerji'de. Aşağıda yirmi altı lira var. Ama mavi gün e, iki yüz günlük ortalama tutmuş görüyorsunuz. Kaç iki yüz günlük ortalama? yirmi sekiz otuz altı. Gayet güzel bir destek olmuş gözüküyor şu anda. Bunun altına düşürmediği sürece işleme girilebilir bence. E, trend var mı bakalım. Evet, trend de yak-, şu an şeyi gösteriyor. Hmm, e, Fibonacci noktasını gösteriyor. yirmi altı on. yirmi altı sıfır sekiz. Yani doğru alım yeri bu parçada almak olabilir bunda. E, riske değer bence. Aşağıda yüzde yedilik bir düşüş riski var. E, şuradan bir tane alırsınız. Bu, buradan ilk alımı yaparsınız. İkinci alım buradan yaparsınız. Üçüncü alım buradan yaparsınız. Ama e, bu trendin altı ve Fibonacci'nin altı tehlike. Bunun altına sarkmamalı. Çünkü iki tane destek olacak yer var. E, onlar kırılırsa kötü haber geleceğini düşünüyorum hisseye. Onun dışında rahatlayacağı yerler. E, bir başka alım yeri de sö-, göstereyim size. Diğer alım yeriniz de şurası olabilir. Bunun üstünde kaldıkça hisse rally yapma olasılığı yüksek. Yani ilk geçilecek yer, işaretleyeyim hemen şöyle. İlk geçilmesi gereken yer şu nokta. otuz dört yirmi. Bunun üstünde hisse rally yapmaya gider. Ama, e, altta yüzde sekiz, dokuz, onluk bir düşüş var. O yüzden parçalı alımla, e, zararı minimize edebilirsiniz. Bence girilebilecek bir risk Ayen için. Finansallarına bakalım. Evet, net kar büyüme yüzde bin, öz sermaye karlılığı yüzde elli altı, halka açıklığı yüzde on dört. Bence çok az. Yani bu çok iyi bir şey. iki yüz yetmiş yedi milyon ödenmiş sermayesi var. Gayet güzel. iki P D D, F K'sı beş çok ucuz. E, tüm hisselere göre ucuz, ucuz. Sadece enerji için konuşmuyorum. Ee, evet.
Kaç kat kar artışına gitmiş görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi bir on ikinci ayında yüz on bir bin, şimdi bir nokta altı milyon. E, toplam borçlar da çok artmış. Ama bu yatırım e, yaptıkları için olabilir diye düşünüyorum. Öz kaynaklar e, iki bin yirmi bir on ikinci ayında bir nokta altı, iki bin yirmi iki dört milyon. Neredeyse üç katı. Çok büyük bir artış. E, bu zamana kadar P D D'si, F K'sına bakın. Evet. Hep on sekizlerde. Or-, ortalama on beşlerde dolaşmış. Şu an çok düşük bence. P D D'si normal. Yani orta vadede güzel kazandırabilecek, e, bedelsizini yiyebileceğiniz, temettüsünü, temettü de vermiş. Birkaç defa temettüsünü de yiyebileceğiniz bir şirket olarak düşünüyorum. E, bu e, Naten, Aydem, Ayen gayet finansalları da güzeldi. Özellikle Naten patron geri alım yapıyor. Bedelli, bedelsiz başvuru süreci var. Bunlar değerlendirilebilir diye düşünüyorum. E, Naten, e, pardon, Ayen'de şöyle hareket görebiliriz. Buralara değip artık yolunu yukarı almasını bekleyebiliriz. Ama ilk önce en önemli geçirmesi gereken yer otuz ve otuz dört. E, otuzun üstünde kalırsa hissede baskı artık tamamen kalkar. otuz dördün üstünde başlarsa orta vadede, kısa vadede güzel kazançlar elde edersiniz. R S I'ine bakalım. Evet, şurası şöyle hep direnç olarak çalışmış R S I'ine. Buranın üstünde geçtiği sürece geçtiğinde baskı kalkacak diye düşünüyorum. M A C D'sinde de artık kırmızı mumlar bitmiş. Pembe mumlara bırakmış kendini. Evet, bence üç tane hisse saydım. üçü de çok ucuz kalmış birbirinden. E, orta vadeli güzel karlar bıraktıracağını düşünüyorum. Naten, Ayen, Aydem. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.